Uçmayı öğrenen penguen. Bir zamanlar uzaklardaki buzlarla kaplı bir adada minik ve sevimli bir penguen yaşarmış. Adı Piko'ymuş. Piko, parlak siyah tüyleri ve kocaman yuvarlak gözleriyle adanın en tatlı penguenlerinden biriymiş. Ancak Piko'nun diğer penguenlerden farklı bir hayali varmış: uçmak. Her gün Piko, gökyüzünde süzülen kuşları hayranlıkla izler, onların özgürce kanat çırpışlarını hayal ederdi. Ama diğer penguenler ona güler ve derlermiş ki, Piko, penguenler uçamaz, bizim kanatlarımız yüzmek için, uçmak için değil. Ama Piko'nun hayalinden vazgeçmeye niyeti yokmuş. Belki de ben farklı bir penguenimdir, diye düşünürmüş. Bir sabah Piko kararlılıkla yola çıkmış. Gittiği her yerde uçmayı öğrenmek için yollar aramış. Önce rüzgarı kullanmayı denemiş. Yüksek bir tepeye çıkmış, derin bir nefes almış ve kendini aşağı bırakmış. Ama ne yazık ki Piko uçamamış, sadece yumuşak bir kar yığınına düşmüş. Belki de biraz daha çalışmalıyım, diye düşünmüş. Sonra Piko diğer kuşlardan uçmanın sırlarını öğrenmek istemiş. Martı Marti Piko'ya şöyle demiş. Piko, uçmak için kanatlarını güçlü kullanman gerekir. Piko da kanatlarını güçlendirmek için her gün yüzmeye başlamış. Kanatları daha güçlü hale geldikçe uçmaya da yaklaşabileceğini hissetmiş. Bir gün Piko buzlu sahilde kayarak oynarken bir şey fark etmiş. Buzun üzerinde kayarken rüzgar onu hafifçe kaldırıyormuş. Piko heyecanla bağırmış. Uçuyorum. Tüm arkadaşları onu izlerken Piko buzun üzerinde dans edercesine kayıyor ve rüzgarın onu nasıl hafifçe kaldırdığını hissediyormuş. Gerçekten de Piko buzda kayarak uçuyormuş. O günden sonra Piko artık gökyüzünde değil ama buzun üzerinde uçmayı öğrenmiş. Arkadaşları ona hayran kalmışlar ve Piko'ya artık buzun uçan pengueni diyorlarmış. Piko da anlamış ki bazen hayallerin peşinden gitmek onları farklı bir şekilde gerçekleştirmenin yolunu açabilir. Ve böylece Piko hayalini gerçekleştirmiş ve herkese azmin ve hayallerin ne kadar önemli olduğunu öğretmiş. Sevgili çocuklar, kanalımıza abone olmayı ve masalı beğenmeyi unutmayalım. Bildirimleri açalım. Böylece en yeni masallardan hemen haberiniz olsun.